İran konusu da masada olduğunu düşünüyorum. Özellikle Amerika'nın İran'a müdahalesinin, askeri bir müdahalesinin e, engellenmeye çalışıldığını biliyoruz bölgesel olarak. Türkiye'de bu müdahaleyi en son isteyecek ülkelerden bir tanesi. E, Dolayısıyla e, Cumhurbaşkanımız Erdoğan'ın da bu konuda bir irade gösterdiğini düşünüyorum ben açıkçası. E, diplomasinin e, bölgede geliştiğini görüyoruz. E, Trump'ın e, Suriye konusunda da yaptığı açıklamalar önemliydi. E, burada tabii şöyle bir durum var. Genel olarak değerlendirirsek biliyorsunuz Amerika'daki başkanlar ne zaman e, Beyaz Saray'a gelirse Orta Doğu hakkında hepsinin bir tahayyülü, hepsinin bir planı oluyor. E, Trump e, iki bin yirmi beş yılının başında Beyaz Saray'a geldiğinde yeni bir e, tahayyül vardı Orta Doğu'ya dönük. Bunlardan e, bir tanesi de bölgede artık bir normalleşme kurmaktı. Belki de iki bin on yedinin devamı gibi de görebiliriz. E, İbrahim Anlaşmaları'nın devamı şeklinde. Nasıl bir normalleşme öngörüyorlar? E, ekonomik entegrasyonun olduğu, istikrarın sağlandığı ve merkezi hükümetlerin güçlü olduğu bir e, Orta Doğu'dan bahsediyoruz. Bu ülkelerden oluşan bir Orta Doğu e, tahayyül ediyor Amerika. Ve bunu özellikle de e, Tom Barrack'ın ifadelerinde sıklıkla duyduk geçtiğimiz yılda.
Evet.
E, belki İran konusunda bunun üzerinden biraz sonra konuşabiliriz çok uzatmadan.
Konuşacağız hocam.
Hı hı.
Tüm detaylarıyla konuşacağız, merak etmeyin hocam.
Bahsettiğiniz tarihte e, Trump'ın e, gerçekten bir askeri müdahale düşündüğünü e, ben aslında düşünüyorum, değerlendiriyorum. E, ve şöyle bir durum olmuş anladığımız kadarıyla büyük e, haber ajanslarına yansıyan açıklamalarda da özellikle Savunma Bakanlığı'nın, A B D Savunma Bakanlığı'nın e, böyle bir e, saldırıya henüz hazır olmadığını e, söylemiş ve sonrasında zaten e, o günden itibaren bugüne yoğun bir askeri yığınak yapıldığını görüyoruz.
Hı hı.
Çünkü o zaman Trump demişti ki e, ben bir e, emir verdim, artık oraya doğru yığınak e, gelecek. Yani o zaman düşünüyordu Trump bence e, ama askeri olarak hazır değildi, yığınak hazır değildi. Yani en azından on iki günlük savaşta gördüğümüz bir askeri e, hazırlık yoktu, askeri tahkimat yoktu. Tabii bir diğer e, sebep de sizin dediğiniz gibi.
Peki hocam, bu iki haftalık süreçte o yığınak acaba yani Savunma Bakanlığı'na yeterli mi? Savunma Bakanlığı için yeterli görünüyor mu şu anda?
Şimdi askeri olarak ben çok detaylı bilmiyorum. Benim uzmanlık alanımda değil, çok net bir şey söylemeyeceğim ama bil, yani okuduğum ve dinlediğim kadarıyla iki hafta süreç içerisinde, yani iki hafta önceye göre daha hazırlıklı hale geldi.
Anlıyorum.
Ve büyük bir yığınak yapıldığı söyleniyor. Özellikle savaş uçaklarının bu bölgeye gelmesiyle birlikte çok kapsamlı bir müdahale olmasa da belki on iki günlük savaştaki gibi sınırlı bir müdahaleyle e, yap, Sınırlı bir müdahalede bulunabilir Amerika. Ama şöyle bir durum var, sizin de bahsettiğiniz gibi özellikle Arakçi ve Witkoff arasındaki e, bir görüşme oldu, bir iletişim oldu ve bundan sonra e, Arakçi'nin o dönemde Fox News'e de bir röportaj vermişti, hatırlarsınız belki. Ee, özellikle protestocuları e, idam ettirmeyeceğiz şeklinde bir söz sanırım Trump'a gitmişti.
Evet.
E, burada bir taktiksel e, adım attı İran ve işe de yaramış gibi duruyor birkaç sebepte kaynaklı. Birincisi işte askeri yığınağın yeterli olmaması, ikincisi Arakçı'nın böyle bir e, açıklaması. Bir de az önce bahsettiğim gibi bölgesel olarak işte Suudi Arabistan, Türkiye ve Katar'ın başta başı çektiği e, bölgesel olarak da e, bir diplomasi trafiğinin yürütüldüğü ve e, bir şekilde Trump'ın vazgeçirildiğini e, söyleyebiliriz açıkçası.
Çok sağ olun hocam ilk yorumlarınız için.
Evet, İran'ın e, bu açıklamalarını son haftalarda, son günlerde özellikle sıklıkla duyuyoruz. E, benim aklımda özellikle İran Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan'ın e, Hamaney'e yönelik bir saldırıda özellikle tam teşekküllü bir savaşa çekeceğini e, söylediğini hatırlıyorum. E, İran e, bu tür açıklamaları ezelden beri yapıyor. E, ama şöyle bir geriye dönüp baktığımızda e, özellikle iki bin yirmi üçten sonraki süreçte hem İran'a hem de İran'ın belki vekilleri diyebileceğimiz İran'a iltisaklı grupların işte Hizbullah olsun, e, Husiler olsun, aynı şekilde Suriye'de e, Esed varken ve Irak'ta buralara yapılan saldırılardan sonra İran'ın e, çok fazla caydırıcılık sağlayan bir karşılık vermediğini gördük. Belki de İran için durumlar bu yüzden bu noktaya geldi. Biraz daha fazla e, can yakan saldırılarda bulunsaydı, özellikle Trump e, Beyaz Saray'a girdikten sonra e, bir e, daha yüksek düzeyde bir saldırı yapsaydı e, belki şu anda e, bunları konuşmuyor olacaktık. Çünkü e, caydırıcılık dediğimiz şey e, kapasite çarpı irade olarak ölçüyorum ben. İran'ın kapasitesi varsa da e, özellikle balistik füzeler konusunda, irade gösteremediği konusunda e, ben e, çok e, yani iki üç yıldır takip ettiğimiz e, süreç boyunca bunu söyleyebilirim. E, dolayısıyla e, Trump'ın da bence buna güvenerek e, bir askeri müdahalede bulunacağını düşünüyorum ben. E, çünkü bir açıklaması vardı, belki hatırlarsınız sizler de. E, aynı şekilde e, bir gazeteci Trump'a sordu, e, İran'ı vurmanız durumunda İran bütün bölgeye yayacağını söylüyor savaşı diye. E, Trump şöyle cevap verdi: Kasım Süleymani'den beri aynı şeyi söylüyorlar. Dolayısıyla İran e, bir şekilde e, belki tırnak içerisinde istenen büyüklükte e, bu karşılığı veremediği için e, işler bu noktaya gelmiş durumda. E, şunu söylemek gerekiyor. E, sınırlı bir e, müdahale derken e, neyi kastettiğimiz konusunda e, belki biraz daha net olmak gerekiyor.
Buyurun.
E, on iki günlük savaşa baktığımız zaman Amerika'nın özellikle savunma konusunda, İsrail savunması konusunda daha ön planda olduğunu e, ve son gün üç nükleer tesisi vurduğunu görüyoruz. E, dolayısıyla burada Amerika'nın yine aynı noktada kalacağını ben açıkçası düşünüyorum. Belki bir adım
Yani yeniden nükleer tesislerin hedef alınabileceğini söylüyorsunuz.
nükleer tesisler olabilir, belki balistik füzeler konusunda başka hedefler alınabilir. Bir de belki bir adım daha ileri gidip şunu söyleyebiliriz. Devrim Rehberi Ali Hamaney de belki hedef alınabilir. Çünkü bir önceki savaşta İsrail'in özellikle Hamaney'in hedef alınmak istendiğine dair çok açıktan söylemleri olmuştu. Sanırım bir istihbarat sorunu yaşadılar ve bulamadılar. Dolayısıyla böyle bir istek vardı ama istihbarat olarak yetersiz kaldıkları için yapamadılar. Belki bu noktada Amerika İsrail'e bu sefer yardım edebilir. Şunu da belirtmek gerekiyor. Az önce yani ilk başta söylediğim bir nokta var. Trump Orta Doğu'da kendisinin yarattığı bir barış istiyor. Hep biliyorsunuz işte barış yaratan adam olarak, barış getiren adam olarak kendini sunmak istiyor. Burada kendileri çizdikleri noktada tek sorumlu kalan onlar için İran şu anda. Ve İran'ı da bir şekilde yine tırnak içerisinde söylüyorum, normalleştirmek istiyorlar. Bunu zaten açıklamalarında da Trump, hatta iki bin on yediden beri hatırlıyorum ben, biraz daha normal davransalar gibi bir açıklaması vardı.
Evet, evet.
Dolayısıyla İran'ı şu anda köşeye kıstırdıklarını düşünüyorlar, köşeye sıkıştırdıklarını düşünüyorlar. E, ve e, bir şeyler almadan e, gitmeyeceklerini düşünüyorum. Tabii ki bu noktada şu önemli. Hep diplomasiden bahsediyoruz, müzakereden bahsediyoruz ama şunu açıkça söylemek gerekiyor. A B D'nin İran ile istediği şey müzakere değil, tamamen bir e, boyun eğme. Çünkü hem nükleer açıdan hem de balistik füze açısından hem de belki bölgesel e, politikalar açısından İran'ın bu üç maddede de geri adım atması demek aslında kırk beş yıldır, kırk beş yıldan daha fazla bir süredir e, altını oluşturdu, altını temelini attığı o rejimin e, tamamen değişmesi anlamına gelir. Belki bir aktif rejim değişikliği değil ama pasif rejim değişikliği olduğunu söyleyebiliriz. Böyle bir adım atarsa İran.
Evet.
Dolayısıyla ben bu noktada İran'ın geri adım atacağını düşünmüyorum. Bazı taktiksel geri adımlar atabilir, nükleer anlaşmada olduğu gibi. Ama özellikle balistik füze konusunda veya bölgesel politikaları konusunda çok da fazla geri adım atacağını düşünmüyorum. Belki bir daha hamle olursa, bir daha askeri müdahale, müdahale hamlesi olursa yine tekrar masaya oturtmak için olabilir. Bir amaç olarak da bunu söyleyebilirim.
Peki, çok sağ olun Sayın Toprak. Evet, Trump bir şey almadan geri dönmez diyor e, kıymetli hocamız. E, Emine Gözde hocama da şu konu üzerinden döneyim ki az evvel hocamız biraz değindi. Ee, İran'ın bölgedeki vekil güçlerine. Hocam bunların güçleri ne durumda merak ediyoruz. Gerçi e, İran destekli gruplar olası bir tırmanmanın sinyalini de verdi. E, Yemen'deki Husiler Kızıldeniz'de gemilere yönelik saldırıların yeniden başlayabileceğini bir ima etti. Şimdi Irak'a baktığımızda orada da Hizbullah, yani Amerika'nın İran'a yönelik bir saldırısı olursa biz topyekün bir savaşa hazırız dedi. Yani ne durumda bu e, harekete geçebilecek bölgesel güçler, özellikle tabii geçmiş yıllardaki güçlere de kıyaslarsak ne dersiniz?
Kesinlikle çok daha zayıf olduğunu söyleyebiliriz. Ee, özellikle e, İran vekilleri dediğimiz zaman e, ilk başta hani güç anlamında söylüyorum, kapasite anlamında söylüyorum.
Evet, yani bunlar da Amerika'yı iştahlandıran e, başlıklar olabilir mi bölge açısından?
Ya şöyle açıkçası iki bin yirmi üç yılında başlayan Aksa Tufanı'ndan sonraki süreçte çok ciddi bir e, darbe aldıklarını söyleyebiliriz bu e, güçlerin, Hizbullah başta olmak üzere. E, ve yine az önceki yorumuma geleceğim. E, başta yapamadığınız şeyi şu an yapmanız daha zor oluyor. Çünkü e, hem kapasite anlamında hem operasyonel anlamda çok fazla darbe aldıktan sonra e, yani baktığınız zaman işte komuta kademesinin mesela yok edildiğini görüyoruz Hizbullah'ta. E, işte Hasan Nasrallah'ın bile öldürüldüğünü biliyoruz suikastle. Dolayısıyla bunların hepsi e, büyük bir karşılık verme e, şeyini engelliyor. Yani büyük büyük ölçüde olduğunu söyleyebiliriz. E, fakat şunu belirtmekte fayda var. E, tabii ki eğer İran'a karşı büyük kapsamlı bir e, savaş ilan edilirse, bir müdahale görürsek ki ben çok olası bulmuyorum bunu, e, bu durumda belki biraz daha dahil olduklarını e, görebiliriz. Ama dediğim gibi e, bu e, isim, bu örgütlerin e, Hizbullah'ta yine başta olmak üzere çok büyük bir darbe aldığını görüyoruz. Belki e, şu söyleniyor e, vekillerle alakalı, Husilerin e, daha e, ihtimal olarak daha yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Yani vurma açısından, daha işte caydırıcılık sağlama açısından. E, çünkü bu süreçte e, Husilerin işte Kızıldeniz'i kapatması, buradaki e, hem Avrupalı gemilere hem İsrail'e e, hem de Amerika'ya karşı daha büyük bir direnç gösterdiğini görüyoruz bu süreçte. Belki Husilerin birazcık daha operasyonel anlamda, kapasite anlamında daha ayakta kaldığını, daha canlı kaldığını söyleyebiliriz. Ama kesinlikle geçmişe nazaran çok daha zayıf olduğunu görüyoruz. Bu nokta özellikle hem Amerikan Ulusal Güvenlik Stratejisi'nde hem de birkaç gün önce yayınlanan e, Pentagon'un e, güvenlik stratejisi belgesinde de e, altı çizilen bir nokta oldu. Zaten e, bu nokta e, başta işte İsrail'in deyimiyle İsrail'in İran'ı görme perspektifinden baktığımız zaman ahtapotun e, kolları olarak ilk başta kolları kesildi. Sonrasında İran'a yöneldiler biliyorsunuz on iki günlük savaşta. Dolayısıyla e, buradaki belgelerde de görüldüğü üzere, altı çizildiği üzere e, çok büyük bir kayıp, çok büyük bir darbe aldığını söyleyebiliriz bu vekillerin. Şöyle de bir durum var. Bu vekiller e, yıllar içerisinde kendi bulundukları ülkeler içerisinde iç politikaya da dahil oldular. Yani böyle bir savaşa katılmaları kendileri açısından da varoluşsal açısından da daha büyük bir riske girme anlamına gelecek. Sadece İran için var değiller bu gruplar. Bunun da altını çizmemiz gerekiyor.
Evet.
Sadece İran'dan gelen sözlere göre hareket eden gruplar değiller. Dolayısıyla bu teraziye, bunları teraziye koyduğumuz zaman ben yine de çok fazla bir dönüş beklemiyorum. Çok fazla bir karşılık beklemiyorum bu gruplardan.
Peki efendim, son üç dakikamız. Buyurun.
İsrail'in son günlerde çok sessiz olduğunu görüyorum açıkçası. on iki günlük savaşa giderkenki günler gibi değil.
Evet.
Netanyahu o günlerde çok art arda açıklamalar yapıyordu hatırlayacak olursanız. Gerçekten biraz sessiz ama şunu da belirtmek gerekiyor. Arka planda özellikle CENTCOM Başkanı'yla iki kez görüştüğünü söyleyebilirim. E, haberleri düşen, düştüğü kadarıyla çok kısa süre içerisinde. Dolayısıyla e, bu olan biten özellikle askeri seçenek içerisinde İsrail'in olmadığını düşünmek e, çok e, ne derler naif olacaktır. E, İsrail'in tabii ki e, A B D ile İran konusunda nasıl bir İran istiyorlar sorusunun cevabı olarak ben ikisinin uyuşmadığını düşünüyorum. Çünkü İsrail hep söylüyorlar e, T V yayınlarında, ben de katılıyorum. İsrail gerçekten bölünmüş bir İran istiyor. Çünkü İran baktığımız zaman coğrafya olarak çok büyük. E, ekonomik anlamda e, eğer e, bir ekonomisi açılsa, işte e, doğalgazı, petrolü e, daha e, efektif bir şekilde kullanılsa çok büyük bir ekonomiye sahip olacak. Aynı şekilde nüfusuna baktığımız zaman çok devasa bir ülke. Dolayısıyla İsrail'in işine tabii ki bölünmüş bir İran gelir. E, ama bunun maliyetleri A B D tarafından, özellikle Trump tarafından e, katlanılması zor. E, ben hocama katılıyorum bu noktada. Özellikle Trump gibi bir başkan e, maliyetlerin e, en düşükte olmasını ister. En düşük maliyetli en büyük başarıları elde etmek istiyor Trump, biliyorsunuz. E, dolayısıyla e, bu noktada ayrıştıklarını düşünüyorum ben. E, ve e, şunu da söylemek gerekiyor. Az önce söylediğiniz yoruma nazaran söylüyorum. E, böyle sıklıkla şey soruyoruz, işte Amerika'nın e, İran'a müdahalesi olursa nasıl bir hedefi olabilir, nasıl bir stratejik hedefi olabilir diye. E, çok haklısınız. Bunları şu anda konuşmak çok zor. Özellikle Trump yönetimi olduğu zaman ya da Trump mevzu bahis olduğu zaman e, çok realist e, açıdan bakamıyoruz, realizmden bakamıyoruz ya da ne bileyim pragmatik olarak e, göremiyoruz. Çünkü Trump e, herhangi bir hedefi olmadan, herhangi bir e, planı olmadan ilerleyebilecek bir e, kişilik. Bu açıklamasını da söyleyerek bitireyim. İran'a yönelik bir müdahalenin e, hedefi ne olur diye sorulduğunda hatırlarsınız Trump kazanmak dedi. Yani hani o kadar genel, o kadar soyut bir şey ki bu açıdan, bu çerçeveden bakıldığı zaman e, geleceği öngörmek çok zor. E, ama şunu söyleyebilirim. E, İran'a karşı herhangi bir askeri müdahalenin e, ne Türkiye için ne de bölge için iyi bir e, sonucu olacağını e, söyleyebiliriz.
Kesinlikle.
Dolayısıyla e, umarım diplomasinin ağır bastığı ve müzakereyle bu işin çözüldüğünü görürüz günün sonunda.
Ve İran araştırmacısı Emine Gözde Toprak'la birlikte dünya meselelerini konuştuk ve konuşmaya da devam edeceğiz. Her